Kalradya'nın en sevilmeyen, en büyük hakaretlere maruz kalan, en tartışmalı adamı Sultan Hakim. Küçüklüğünden itibaren amcası Komutan Baybak tarafından yetiştirildi. İyi bir Memlük askeri oldu. Sarayın çok köklü bir devlet değildi. O yüzden veraset sistemi oturmamıştı. Bir gün sıcak çölün kavuruculuğundan etkilenen Sultan Ayzar bir karar verdi. Halkını topladı. Benden sonra tahta kızım Arwa yaşayacak dedi. Tüm Sarranid diyarı çalkalandı. Daha dün diri diri gömdüklerimiz şimdi başımıza hükümdar mı olacak dediler. Sultan Ayzar kararını vermişti. Güzel ve zeki olan en sevdiği kölesi kızı gibi gördüğü İncili Arwa kendisinden sonra tahta geçecekti. Ama kadın olduğundan dolayı taht hakkını güçlendirmek için onu Komutan Baybak'la evlendirdiler. Komutan Baybak ise Sultan Hakim'in amcası. Sultan Ayzar ölünce her şey değişti. Kergit diyarından gelen köleler Sarranid diyarında yetişmiş büyük komutanlar olmaya başlamıştı. Evet, bu gerçekle yüzleşme zamanı. Komutan Baybak da onun yeğeni olan Hakim de yarı yarıya Kergit kanı taşıyordu. Yoksa sancağını hiç görmemiş miydiniz? Bu Sultan Hakim'in en büyük sırrı olacaktı. Çünkü her ne kadar Sarranidlerin en güçlü birlikleri Memlükler Kergit kökenli olsa da hükümdar olmaları halk tarafından hoş karşılanmazdı. Sarranid halkı onlara mevali diyordu. O yüzden Komutan Baybak ve Sultan Hakim bunu kimseye söyleyemezdi. Komutan Baybak İncili Arwa ile evlendikten sonra Sultan Hakim'le arası açıldı. Baybak Kerkitlerle olan savaşta öldürülünce Sultan Hakim alelacele başkente gitti ve tahta el koydu. Bu arada Baybak'ı öldüren de Şanlı Dustum Han'dır. Sultan Hakim tahta geçer geçmez silah zoruyla İncili Arva'yı saraydan gönderdi. İlk yaptığı iş ise Sarı şehrini inşa ettirip oranın ilk hükümdarı oldu. Orayı önemli bir liman ili haline getirdi. İncili Arwa Sarranid diyarının en güzel kadınıydı. Hakkını almak içinse elinde çok büyük bir koz vardı. Neden ona İncili Arwa diyorlardı peki? O incinin içinde Sultan Hakim'in Kergit kökenli olduğuna dair kanıtlar bulunuyordu. İşte Sultan Hakim'in hikayesi. Sizce kim haklı? Videonun sonundan diğer Kalradya hükümdarların hikayelerine bakabilirsiniz. Oylamada birinci olan Kral Arlus'un videosu sonraki hikaye videomuz olacak.